31 Mart'taki yerel seçimlere yaklaşıyoruz. Cumhur İttifakı ve Millet İttifakı'nın detayları netleşti. Partiler İstanbul'un ilçe belediye başkan adaylarını açıkladı. Adaylar sokaklara indi, siyasetin ateşi yükselmeye başladı. Peki sokaktaki vatandaş şimdiden kararını verdi mi? İstanbul'da kime, ilçesinde kime oy verecek? Gazete 365 TV olarak Küçükçekmece'de halka mikrofon uzattık. Tüm bu sorulara yanıt aradık. Seçimin nabzını tutmak için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Yerel seçimlerde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Yerel seçimlerde ben Binali Yıldırım'a oy vereceğim.
Neden?
Onun yaptıkları ortada. Onun için ona vereceğim oyumu. Binali.
Peki Cumhur İttifakı'nın
Yine onlara vereceğim. Cumhur İttifakı'na vereceğim. Ötekisine vermeyeceğim.
Kemal Çebi'ye vermeyecek.
Yok. Ona yok. Yine Temel Karadeniz'e vereceğim oyumu. Çünkü biz burada, ben 40 seneden fazla da buradayım. Buranın çöpünü, pisliğini biz çektik. O günlere dönmek istemiyorum.
Valla şu anda bir fikrim yok ama daha evvelki seçimlerde de şu anki iktidara vermiştim oyumu. Aynı şekilde düşünüyorum.
Neden?
İstikrardan yanayım. Açıkçası bu yönetimin de bizi iyi ifade edebildiğini, özellikle yurt dışında iyi ifade edebildiğini düşünüyorum. Bu yüzden tekrar bu şekilde devam etmeyi düşünüyorum.
Peki CHP'nin Küçükçekmece adayı Kemal Çebi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Valla kendisini hiç tanımıyorum. Yani bir fikrim yok açıkçası. Yani hiçbir şekilde halkla bütünleştiğini düşünmüyorum. Çünkü burada 7 yıldır oturan bir vatandaş olarak kendisini hiç görmedim.
CHP'ye oy vereceğim.
Niçin?
Çünkü laik cumhuriyeti o parti koruyacak. Hepsi bu nokta. Başka ne soruyorsun?
Peki CHP'nin İstanbul adayı Ekrem İmamoğlu hakkında ne düşünüyorsunuz?
O yeni bir isim, yıpranmamış genç bir çocuk, aslan gibi götürecek, kazanacak da.
Yerel seçimlerde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Şu an kararsızım. Ama CHP olabilir.
Neden?
CHP ile şey olabilir, Meral Akşener olarak düşünüyorum.
Yani Millet İttifakı'na verecek.
Evet. Daha kararsızım şu anda.
Yerel seçimlerde şu anda kararsızım ama Yani şu anda beklemedeyim. Adaylara göre oy vereceğim.
Hangi adaya daha yakınsınız o zaman?
Ben
Yani Temel Karadeniz'e mi yoksa Kemal Çebi'ye mi?
Şimdi Kemal Çebi Bey'i tanımıyorum. Temel Karadeniz'i tanıyorum. Ama şimdi bu yerel seçimlerde olduğu için biraz düşünme şeyini, bu Suriyelilerden dolayı biraz negatif bakıyorum AK Parti'ye. Sadece Suriyelilerin yüzünden. Yoksa oyum yine Temel Karadeniz'e verebilirim.
Yerel seçimlerde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Temel Karadeniz.
Neden?
Daha önceden tanıdığımız, bildiğimiz bir insan. Başka karşısına da çıkan iyi bir rakip olmadığı için ona düşünüyorum.
Peki Cumhur İttifakı'nın İstanbul adayı AK Partili Binali Yıldırım hakkında ne düşünüyorsunuz?
Binali Yıldırım'ın İstanbul için yapacağı çok şey olduğunu düşünmüyorum. Yani yapacağı fazla bir şey yok. Yani kazanacağını da tahmin etmiyorum.
O zaman siz İstanbul genelinde CHP'ye, Küçükçekmece'de AK Parti'ye vereceksiniz.
AK Parti, evet.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde Ekrem Bey'i düşünüyoruz. İlçe belediyesinde daha belli değil.
Neden?
Daha netleşmedi kafamızda, bilmiyorum ama.
Peki neden CHP'nin adayı Ekrem İmamoğlu'na veriyorsunuz?
Ya iki gün önce gelmişti, cennete gelmişti. Samimi bir insan. Bir de siyasetimiz belli bizim. Cumhuriyetçiyiz. Ona oy vereceğiz.
Peki Kemal Çebi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Kemal Bey'i daha açıkçası tanımıyorum. Yani bir defa tek konuşma imkanımız oldu ama genel bir olumlu hava var onunla ilgili ama tam bilmiyorum.
Yerel seçimlerde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
AK Parti'yi.
Neden?
Adam gibi adam da ondan.
Peki CHP'nin adayı, İstanbul adayı Ekrem İmamoğlu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Başka yok ki. Onu tanımıyorum da bilmiyorum da vermeyeyim de.
Peki Cumhur İttifakı'nın Küçükçekmece adayı hakkında ne düşünüyorsunuz?
İyi, çalışmaları çalışıyor.
Temel Karadeniz.
Çalışmasa vermeyiz ama çalışıyor belediyemiz. İyi yani.
Yerel seçimlerde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Yerel seçimlerde iktidara vermeyeceğim bir kere kesin.
Neden?
Memleketin durumu ortada. Neden olduğunu anlatmaya fazla gerek var mı? Öyle yani şu anda kararsın.
Yani
Siz kime oy vereceksiniz?
şu anda enflasyon çok kötü, ekonomi çok kötü, trafik çok kötü. Ondan sonra pahalılık çok var. Her şey kötü yani. Hiç iyi bir şey yok yani.
Yerel seçimlerde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Hiç kimseye vermeyeceğim ben.
Neden?
Sistemde hiçbir değişiklik yok ki. Hepsi aynı yani. Pahalılık aynı. Her şey sıkıntılı yani. Hangisine vereceksin? Verecek bir tane lider görüyor musun sen? Sen de görmüyorsun. Ben de görmüyorum işte.
Yerel seçimlerde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Açıkçası ben şöyle söyleyeyim. Ben Cumhuriyet Halk Partili, hatta gençlik kollarında da çalışmış birisiyim ama şöyle bir durum var. İlçe için farklı, yani büyükşehir için farklı düşünüyorum. Neden diyecek olursanız, ilçe için Kemal Çebi aday yapıldı.
Kemal Çebi ben gençlik kollarındayken ilçe başkanlığı yapan birisiydi. Ve gençlik kollarında AK Parti, şöyle anlatayım durumu size, şöyle anlatayım. Benim için çok önemli bir olaydır. Burada zamanında bayraklama çalışmaları yapılıyordu. O bayraklama çalışmalarına ben de katılıyordum zamanında. Bir sıkıntı oldu. AK Parti'nin yöneticilerine kadar buraya gelip işte bize tehditler savruldu, şöyle aklınıza gelinmeyecek şeyler söylendi. Kendisi de bir kafede oturuyordu orada. Çıkıp da benim gençlerine sahip çıkmayan bir ilçe başkanıydı gençlik kollarına. Şimdi bu adam Küçükçekmece ilçesinde belediye başkanlığına aday. Yani hiçbir alakası olmayan, tamamen lümpen, elitist bir kişi. Zaten bak CHP'liyim, çok üzgünüm. Çok üzülüyorum yani. Burada kazanma ihtimali ben görmüyorum. Çünkü parti içinde aktif birisiyim. Aynı zamanda partide bir sürü de kişi var tanıdığım etrafımda. Hiç kimse istemiyor. Hiç kimse istemiyor.
Yerel seçimlerde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Tabii CHP'ye.
Önce bir soru sor da oy veririz.
Sordu sordu.
Yerel seçimlerde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Kime oy vermeyi düşünüyoruz? Ben CHP'ye vermeyi veya DSP'ye vermeyi.
Neden?
Neden? AK Parti'nin şeyinde kurubaş soğana mahkum olduk.
Yerel seçimlerde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
AK Parti.
Neden?
Neden? Çünkü her şey meydanda yani. O kadar güzel şeyler yapıyorlar ki. Mesela ben aracımı buraya bıraktım. Beylikdüzü'ne binip gidip geliyorum 5 dakikada. Araçta 2 saatte gidiyorum. Atıyorum hastaneye gideceğim zaman çok kolay. Çok rahat. Randevu alıyorsun, doktorun var gidiyorsun. Rahat bir şekilde. Kime başka oy verebileceğimiz bir parti var mı?
Yerel seçimlerde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Şu an için oy vermeyi düşünmüyorum.
Neden?
Yani layık göremedim şu an için. Eski oy verdiğim partiyi de layık görmüyorum.
Eskiden kime oy veriyordunuz?
Yok, o bende kalsın. Şimdi söylersem olmaz.
Peki AK Parti'nin Küçükçekmece adayı Temel Karadeniz hakkında ne düşünüyorsunuz?
Başkanımızla ilgili, başkanımızla bir kere denk geldik, yemek yedik. Misafir olmuştuk. Yani Çekmece için çalışan bir başkan. Yani bizim etrafımızda, mahallemizde hizmetlerini gördük veyahut da diğer hizmetlerini de aynı şekilde gördük. Hani Allah yolunu açık etsin diyeyim, ne diyeyim yani, Allah yardımcısı olsun.
Tabii ki AK Parti.
Neden?
Hizmet olduğu için.
Peki AK Parti'nin İstanbul adayı Binali Yıldırım hakkında ne düşünüyorsunuz?
Güzel şeyler düşünüyoruz. Güzel insan, değerli insan. Her işte başarılı çıktı. İnşallah buradan da başarılı çıkacağına inanıyorum.
AK Parti'nin Küçükçekmece adayı Temel Karadeniz hakkında ne düşünüyorsunuz?
Onunla alakalı hiçbir bilgim yok. Ama o da çalışıyor, hizmet yapıyor, işini yapıyor.
Yerel seçimlerde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Ben üniversite mezunuyum. 3 tane diplomam var. Şu an boştayım. Kim beni işe sokarsa ben ona oy vereceğim. Yeterli mi?
Peki aklınızda bir parti ya da aday var mı?
Şu an yok. Çünkü hiçbirinde o potansiyeli görmüyorum.
Yerel seçimlerde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
AK Parti'ye.
Neden?
AK Parti'nin yaptıkları gözümüzün önünde. Allah herkese akıl fikir vermiş, göz vermiş, düşünce vermiş. Hizmetlerinden memnunum yani.
Peki AK Parti'nin İstanbul adayı Binali Yıldırım hakkında ne düşünüyorsunuz?
Binali Yıldırım yapmış olduğu projeler daha önceden belli bakanlık döneminde. Yani İstanbul'da da çok faydalı olacağını eminim yani. Onun için oyum ona.
Peki Temel Karadeniz hakkında ne düşünüyorsunuz? Küçükçekmece'nin.
Temel Karadeniz de nasıl diyeyim? Bazı kesimler şimdi Temel Karadeniz'i beğenmiyor, çalışmıyor diye bazı kesimler de beğeniyor. Yani bir tarafa belli bir bölgeye hizmet olmadığı zaman oradaki insanlar şikayetçi oluyor. Ama daha sonra yapılan insanlar da memnun oluyor, memnuniyetini dile getiriyor yani. Temel Karadeniz bence görevini yapıyor sonuçta yani.
Yerel seçimlerde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Ben İyi Particiyim.
İyi Parti. Yani İstanbul genelinde Millet İttifakı'na verecek.
Tabii ki.
Neden?
Neden vereceğim? Önce yağ kuyruğunda, tüp kuyruğundaydık. Şimdi domates, soğan, biber öyle kuyruklara girdik. Biz donuyoruz. Böyle bir şey yani bize haksızlık yapılıyor. Onun için asla ona vermem.
Yerel seçimlerde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Vallahi AK Parti dışında hangi parti olursa vereceğim yani.
Neden?
Ekonomi şartları görüyorsunuz, yönetimi görüyorsunuz, Küçükçekmece'yi görüyorsunuz, trafiği görüyorsunuz. Sefaköy'e akşam trafiklerinde eve gidemiyoruz. Dolmuşlar tıklım tıklım, belediyeler tıklım tıklım. Küçükçekmece 5 yıldır hiçbir hizmet yok. Bunlar göz önünde alınmıyor. Ama o zaman o istiyorlar.
Yerel seçimlerde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Tabii ki AK Parti'ye vereceğim.
Neden?
Dediğim gibi yani AK Parti'ye vermemin sebebi öncelikle sistem. Kişiler önemli değil. Biri gelir, biri gider. Önemli olan sistemin ne yaptığı. Bugüne kadar ben 46 senedir Küçükçekmece'deyim. Mesela en basitini söyleyeyim. Bundan 25 sene önce veya 20 sene önce 5 yol köprüsü var Sefaköy'ün girişinde. O köprü, oraya bir köprü yapamadık. Tam 15 sene Florya Kavşağı'ndan minibüsünden özel aracına kadar hepsi oradan dönüş yapıp geliyorlardı. Yani şunu söyleyeyim, zaman, araçların yıpranması, yakıt. Bunları hesapladığımız zaman kaç tane köprü yapabilirdik? 15 yılda. Yani bunu bir hesapladığımız zaman neler ne zaman yapılmış, hangi zamanda yapılmış, kim yapmış? Çekmece Köprüsü'nün Sefaköy Köprüsü'nü daha doğrusu Recep Tayyip Erdoğan'ın Büyükşehir Belediye Başkanlığı döneminde yapıldı.
Yerel seçimlerde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
İmamoğlu.
Neden?
İmam olduğu için. Nedeni değişim gerekiyor. Değişim için İmamoğlu. İmamoğlu'na oy vereceğim.
Yerel seçimlerde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Vallahi ben genel seçimde Cumhuriyet Halk Partisi'ne vereceğim.
Neden?
Neden? Hayat bitti. Bütün fabrikalar kapanıyor. İş yok. İnsanlar işsiz, güçsüz, her şey berbat oldu yani. Üretim olması gerekir. Şeker fabrikaları ne oldu? Bütün insanlar sokaklarda. En son palet fabrikası. Üretim olmayan bir yerde bir şey olmaz, huzur olmaz.
Yerel seçimlerde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Parti olarak mı?
Parti olarak, aday olarak.
CHP'ye vereceğim.
Neden?
Çünkü mevcut iktidardan memnun değilim. Sebep bu, başka bir sebebi yok. Yani özellikle İstanbul için sıkıntı şu. İstanbul'da İstanbulluların yönetmesini istiyorum. Yani Ankara'da yönetilmesi beni rahatsız ediyor.
Yerel seçimlerde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Tayyip'e vermek istiyorum.
Neden?
Ya daha önce yapılmayanları yaptı mesela. Daha önce ülkemizde çok sorunlar vardı. Sorunları çözemediler. Hatta ülkeyi borçlandılar. 1 milyar para için yurt dışına gittiler. Yabancılardan para istediler. Ödeyemezsiniz diye onu bile bize vermediler. Yani o günlerden bugünlere getirdi.
Yerel seçimlerde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Yerel seçimlerde tabii ki Ekrem İmamoğlu'na vereceğiz.
Neden?
Neden? Ya açıkça ben de böyle bir şey bekliyordum konuşmak. Ya aslında herkesin dediği gibi ortada bir şey yok. Yani yapılanlar açısından bir şey yok. Hırsızlık ve dolandan başka. Ekrem İmamoğlu diyeceğiz. Zaten CHP'liyiz tamamıyla. DSP'ydik. Sonra CHP olduk. Ya rahatlık için İmamoğlu diyeceğiz.
CHP.
Neden?
Neden? Sen cevabını ver. 17 senenin birikimi. 17 senenin. 16 senenin. Bir sürü neden ya. Kamyon dolusu neden sayarım.
Peki CHP'nin İstanbul adayı Ekrem İmamoğlu hakkında ne düşünüyorsunuz?
İyi düşünüyorum. Yeni olan her zaman iyidir ya. Yeni olan her zaman iyidir.
Yerel seçimlerde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
CHP Ekrem İmamoğlu.
Aynı şekilde.
Neden?
Artık değişik bir insanların denemenin zamanı geldi. Değişiklik olması gerekiyor. Bunların yönetiminden halkın birçoğu uyanmak üzere anladılar neyin ne olduğunu.
Çünkü bu zamana kadar AK Parti'yi denedik. Gördüğümüz kadarıyla yani artık son zamanlarda insanların istedikleri verilmiyor. İnsanların da gözlerini açıp bunları görmesini istiyoruz.
Bu kadar.
Efendim kimin eli kimin cebinde? Birbirinin eli cebinde. Ben biraz şair abi, biraz kılçık abi, biraz ressam, biraz karikatürist, muharrir olarak kendime vereceğim. Çünkü ben Gümüşyaka Silivri ilçesi, Gümüşyaka beldesi muhtar adayım. Hey Osman, Büyük Maya veya Osman seni ezip geçeceğim. Hey diğer rakibim Yusuf'un oğlu Mazlum Güçlü, eze eze alacağım. Bayan rakibimiz Meral Erdoğan benim azam ol. Efendim yerel seçimlerde tabii ki geleceğimize, yani efendim doğruları söyleyebilecek olan bir partiye vereceğim. Söyleyeyim mi? CHP efendim. Hoşçakalın.